Sinan Çalışkanoğlu ile bir araya geliyoruz. Yaz aylarında dinlenmek yerine karınca misali çalışıp duruyormuş. Eee işleyen demir ışıldar.
Yaz güzel geçiyor. Şu an çalışıyorum ben. Ee, Demet Akbağ'la yaptığımız bir iş var. <laughs> Şu an kanalı <laughs> söyleyemeyeceğim. Ona devam ettiğimiz için çok fazla bir yere gidemiyorum. Çok yoğun çalışıyoruz orada. Da işte bir ara falan olursa belki Ağustos sonu falan e, öyle daha sakin olunan bir zamanda gitmeyi düşünüyoruz. Ama şimdilik buralardayız yani.
Yeni projeleri hakkında ser verip sır vermiyor ünlü oyuncu.
İki, iki tane sinema film var şu anda e, anlaştığımız. Çok e, daha e, yeni netleştiği için çok fazla detay vermek istemiyorum ama onlar da var. E, onun haricinde de senaryo okuyoruz, değerlendirme yapıyoruz.
Peki e, bir televizyon dizisi olacak mı?
İşte değerlendiriyoruz, bir şeyler var, bakalım.
Selena dizisinin hayatındaki yerinin farklı olduğunu belirtiyor.
Ee, Selena öyle. Programcılık tarafını çok geliştiren ilk buluşma var mesela. Onu çok seviyorum. Ee, Türk Malı mesela çok iyi bir projeydi. Kertenkele sevdiğim bir projeydi ama Selena ilk uzun soluklu işimdi benim. Yani bir çocuk projesi olarak başlamış bir işti ama ben hiç çocuk projesi olarak bak bakmadım ona yani. Gani abinin çok desteği vardır benim üzerimde. Ee, Selena'da oynadığım Hades karakterini kesinlikle bana teslim etti. Ve dedik ya burada istediğin kadar doğaçlama yapabilirsin. Çünkü tanıyordu beni. Beni çünkü sahnede izlemişti. Oradan tanıyordu ve e, o anlamda kendisine zaten bir sürü röportajda çok minnettar olduğumu söylerim.
Karakterinin üzerine yapıştığını da sözlerine ekliyor Sinan Çalışkanoğlu.
Her oyuncu ne kadar çok şey oynarsa oynasın tek bir karakter sivriliyor arada. Onunla sesleniyorlar sana. Yarcan diyen de var Türk malındaki gibi. E işte e, masa diyen var mesela bana. Şanslı masa <laughs> diyen var Kanal D'de yayınlanan. <laughs> Komple benim masa zanneden insan var. <laughs> Düşün yani.
Yeni nesil oyunculara bakış açısını soruyoruz başarılı oyuncuya.
Onlara en fazla sektörün yardımcı olmasını istiyorum ben. Yani bir genç bir çocuk varsa o çocuğu mesela hemen şımarık diye yaptalıyorlar. E, çocuğa yani yirmi yaşında bir çocuğa kamera tutuluyor ve çocuk orada e, gözüne ışık tutulan tavşan gibi polarize oluyor, anladın mı? Bir şey yapamıyor. O çocuğu da anlamak gerekiyor diye düşünüyorum yani. Sektörün yardımcı olması gerekiyor onlara. Evladım bunu yapma diyecek birilerine ihtiyaç var. Orada çocuğu günah keçisi yapıyorlar. Ona biraz e, kızıyorum yani.
Peki Sinan Bey Z kuşağı hakkında neler düşünüyor dersiniz?
Valla Z kuşağı bizi değerlendiriyor bence. <laughs> Biz onları değerlendiremeyiz şu anda. Öyle yani geçmişte e, yani geçmişteki insanların birbirleriyle olan iletişimlerinden bambaşka iletişim aletleri kullanıyorlar şu anda. Başka bir mizahları var.